Selamlar canlar, dereceli videolarımıza devam ediyoruz. Seraphine oynuyorum. Karşıda bu saçma sapan şey var ya, Taric Zamazingo Cartürt.
Her cümle başında bir şarkı. Dinlersen duyarsın.
Öyle bir pick aldılar. Biz yer miyiz ya bu playleri?
Kız kardeşlerim gibi. Ot yani.
Biz yer miyiz abi bu playleri? Bize söker mi lan? Gelirse buraya söker bu arada.
Her konserden sonra müziğin okyanusla buluştuğu yere giderim.
Böyle arkadaşlar bir bakalım Seraphine ne alemde. Yeni karakterler oynayayım. Farklı farklı karakterler oynayayım size bu sezon. Helya güzel olabilir buna. Ağır yara alacağım. W max diyeceğiz. Salaklar sonradan gelir mi acaba?
Yürüdüğümde şarkı söylüyorum. Hem korkutucu hem heyecanlı.
Şu müziği kapatayım. Güzel, seviyorum müziğini ama uzaklaşınca bittiği için sevmiyorum. Bakalım burada olurlarsa canımızı yakabilirler.
Kelimeler beni düşündürür, şarkılar hissettirir.
Early'si çok güçlü mü Seraphine'in? Aslında early'si yanındakine bağlı ya. Çok güçlü mü? Düşünmüyorum çok güçlü olduğunu early'sinin. Yeteneklerinin seviyesi, bekleme süresi çok uzun.
İnsanlar her zaman yanımda olmadı ama müzik hep benimleydi.
Böyle görüyorsunuz dönemi de. Bizim adam vurmayı tercih etmedi. XP'de geri kaldık o yüzden.
Ne büyülü bir yer. İlham buralarda bir yerlerde.
Dursun bakalım, mana problemi yaşar mıyız? Yaşarız gibi duruyor.
Yükseklere!
Şöyle şunu biraz dürteyim.
Müzik türleriyle sınırlanamam.
O Taric Gangplank OTP'siyken ne yaşadı da şey almaya karar verdi ya, onu anlamıyorum. Güzel. Güzel sıçrattık adamı. Niye midde? Ha, ustalıkta şey geriliyor artık o yüzden.
Birlik olun. Hep destek. Bu melodi ikimize işler.
Ölmedim o gerçekten ya.
Sesim yoruluyor. Şarkılar hiç biter mi? Sıradaki parçam için iyi malzeme çıktı. Hadi çalalım. Ah, güneş ışığı. Stüdyoda çok göremiyoruz tabii.
Aptal orospu çocuğuna boşuna 2 kill verdik işte.
Her gün bir hikaye eder. Her şarkı güzel bir hikayeyi yad eder.
Hiç iyi olmadı bu ya. Vallahi hiç iyi olmadı. Kaçmasaydı keserdik. Gitmeseydik keşke. Kule altı kalsaydık daha mantıklıydı ya.
Bir gün esmeyi anlatacağım. Esip geçmeyi.
Şansını siktiğimin orospusu da ölmedi orada. Şey ölse gene yine Word. Q'yu atabildi adam ona. Bir canı kaldı orospu çocuğunun orada. Buraya bir daha gelecek o.
Ben yalnız yürümem. Kalplerin ritmi yanımda. Daha değil.
W max yiyeceğim.
Kelimeler yetmezse melodiler var.
Hiç iyi olmadı Master'ın 2 kill'le başlaması ya oyunu. Bu beni kesebilir mi? Zannetmiyorum. Direkt ağır yere alacağım ama tek amacım bunların koridoruna değil.
Yeni ay yıldız geldiğinde herkesi sahneye davet ederim.
Tarihin o saçma sapan can basma şeyini ağır yere alacağım.
Çok iyi geldi. Bası kökle. Tempo.
Önünü bloklayacağım.
Bu. Hemen günlüğüme geçireyim. Birazdan dönerim.
Şarkı söylüyorsam hayranlarım için. Hayalperest bir kızdı. Kim bilirdi daha bir şey bilmediğini? Kağıda karalanmış bir hayal. Ne bilsin mutluluğun nerede gizlendiğini. Kedim Mao'yu da getirebilseydim. Çimlerde dans etmeyi çok severdi.
Burayı pushlamamız lazım.
İlham kaynağı burada.
W maxladığım için dürtemiyorum adamı. Aslında W maxlamadan Q maxlamak daha mantıklıydı sanırım bu koridorda ya.
Sakın düşme, sakın düşme, sakın düşme.
Nasıl kaçtı ondan o?
Ayaklarım kumlarda, güneş batıyordu.
Güzel, bitti bunların oyunu.
Kalbim seni arıyordu.
Az kalsın bizimki de bitiyordu ama.
Dört yanımda güzel hisler. Her biri bir odada.
Sonra biz bir altı olabilsek.
Tara! Aa! Huzurlarınızda Seraphine. Hedefi bulun.
Bu yüzden ormandayım.
Gönder gelsin. Müzik yağmura benzeyince bayılıyorum. Garip bir şey mi?
Güzel.
Yaşamak fırtınada hayatta kalmak değildir.
Toprak bana ait olduğunun farkında.
Yağmurda dans etmektir.
Güzel.
Müziği.
Geri W'ye basmak için E atmak zorundaydım ya.
Resmen başlarına taş yağdı.
Yine ölürdüm. Mana yenilemesi. Bana şöyle bir şey lazım.
Büyük bir çıkışa hazırım.
Güzel güzel iş yapacağız gibi duruyor.
Üzülme yıldız gözlü. Gökyüzüne bak, kendini gör ve parla. Kendini başka sanatçılarla karşılaştırma. Onlara bağlan.
Rylai'i de alacağım. Rylai'i de iş yapar bunlara karşı.
İşte buzlandı.
Bunun ultisi gelmiştir. Dikkat etmem lazım.
Bir başka. Ay nasıl ilham geldi. Çabuk çabuk. Hemen yaz, hemen çiz, hemen söyle.
Seraphine güzel oldu ya bunlara. Videozat üzerinde hareket etmek zorundalar zaten.
Öyle bir dans ediyor ki.
Ultilerim iş yapacak yani Master Yi'ye falan.
Liseden sonra ne yapacağımı bilemedim. Gösterdi. Gerçeklerim melodilerimde.
Eş ultisini ölmez herhalde o. Şu ayakkabısı da oynanmıyor Seraphine. Çok uzun W'sunu falan süresi ya.
Yükseklere. Canlı, heyecanlı. Okumdan daha mı hızlı? Hiç sanmıyorum.
Süreli alınabilir aslında. Bu adamlar böyle böyle şey yapacak demek ki.
Sahneye hakim olunmaz. Sahnede var olunur. Narana.
En azından.
Bu sahneyi kendim yaptım. Tatlış değil mi?
Ben de niye böyle saçma sapan bir... Onun üzerinde niye işaret çıkıyor? Benim ürünüm o değil ki.
İlham kaynağı burada. Her şeyin bir güzelliği var.
Fena intledi burayı bu ya. Bu çıkarsa aradan burayı toparlarız. Ağır yarayla tanış.
Yükseklere! Aynaya git ve bak mucizeye. Ben de mucize demem senden başkası. Şu melodilere bir bak. Hepsini ezberlemeliyim.
Aslında Seraphine'i şununla kan şarkısıyla oynuyorlar çok ya. Denesem mi? Bilemedim. Hadi deneyelim ya. Basic'lerle iş yapar diye düşünüyorum.
Var ya bu tempoyla nasıl yerimde durayım?
Shurelya garanti olması lazım benim şeyimde. Hatta ilk eşya Shurelya da alabilirim ama belli olmaz. AD sadece AD'li scale olması kötü sadece bunun. Karmaya ölmüş bizim çocuk.
Şarkılarım hem tatlı hem tuzludur.
Flash'ım var benim.
Bu yüzden sesim yoruluyor.
Güzel attım flash'ı. Hareket hızı almış.
Dönüş albümü vakti.
İşte aslında ilk eşya Shurelya.
Çok can yakar.
Diğeri troll şu an.
Geldik gibi yine yükseliriz. Kadar güvenme.
Hadi alalım Helya'yı ya. Hiç sıkıntı değil. Helya'yı aldıktan sonra ikinci eşya direkt Shurelya almam lazım. Bir şekilde Shurelya girmesi lazım bu envantere.
Yükselmelisin, kalbini o raftan indirmelisin. Başkalarından önce kendini sevmelisin. Kadar güvenme. Her şeyin bir güzelliği var. Sadece dinlemeyi bileceksin.
Bunlar bizim çocuğa dive dener mi acaba? Deneseler keşke.
Hep beraber. Milyona çıkın. Sağ ol. Çok iyi geldi.
Kara geceleri şafak söker sabah ile.
Görüşlerim güzel yerde. O yüzden kırmayacağım onları.
Dünya seni karşılar sevinçle.
Buz okunu senin götüne sokarım.
Bu sahneyi kendim yaptım. Tatlış değil mi?
Bakta mı kaldı? 3 stack var diyor W bastım ama.
Ne tatlış bir sürü yaratık var. Bir başka telden çalıyor.
Direkt şuraya gideceğim. Sonra da ay taşı. Şimdilik güçlü duruyor Seraphine. Koridorda çok kötü değildi. Aslında oynanabilir bu sezon bu. Helia ile de bayağı güçlü olabilir. Tabii şundan emin değilim. Şampiyonlara verilen ekstra hasar 43.
Küçük sesler, korkmayın. Büyük çıkışınıza bir gün daha sayın.
Buradaki totemim bitecek galiba bunu atarsam. Hamster'ı sıkıntı. Bizi yakalarsa ultim de yok şu an. Onu engelleyebilecek.
Bye bye. Aa!
Şu ejderi almak istiyorum ya.
Babam evde ayakkabı yasak derdi. Acaba sahnede sorun olur mu?
Ashe ultisi kötü oluyor ya. Kaçacak mı oradan? Kaçamayacak tabii ki. Tekmez.
Şarkılarımda vazgeçmek yok.
Direkt W basmam lazım da Ashe ultisine hareket hızı veriyor ya.
Hayalperest bir kızdı.
Merak ettiğim şey şu.
Daha bir şey bilmediğini.
Acaba direkt ustalığa çıkaracak mı bize?
Bir hayal. Ne bilsin filizlendiğini.
Sylas tek başına taşıdı. Early de çok güzel oynadılar. Burada adamı falan kestiler ya. 2 kill vermemize rağmen. İşte adamlar girecek gibi yapıyor ve girmiyorlar. O sıkıntı oluyor. Hani ben sana zaten W ayarlıyorum. Güvenemiyor işte. Solo queue'da adamlar güvense.
Gördüm gözündeki ışığı, saçını, kalbim seni arıyordu.
Para gelmiyor. Asist alamadım çok fazla. Aslında şu ürünün yerine şeyde kırmızı ürün gidilip zombi totem ve ulti bekleme süresini azaltma şeyi de girilebilir.
Oo, yine çok iyi. Ben yalnız yürümem. Kalplerin ritmi yanımda.
Ne yapayım oraya ben? Öldürecek bizi, biz buraya giremeyiz ki.
Kelimeler beni düşündürür.
Bir an adamların içine girecek sandım ama.
Birbirimizi böyle koruruz.
Kaç can veriyor acaba bunu? 140 can veriyor.
Burada hayatta kalmak değil, yağmurda dans etmektir.
Bu totem var, buradan kaçamayacağım.
Büyük bir çıkışa hazırım.
Şimdi şuna ihtiyacım yok artık. Soraka'da satmayı çok sevmiyorum şeyi ama. İki tane kontrol totemi aldım. Böyle giderken şunlara vurmak lazım. Bunu çaldırırlarsa hiç iyi olmaz.
Kelimeler yetmezse melodiler var. Bir gün esmeyi
Abi AD carry sen ne yapıyorsun ya?
Yeni ay yılı geldiğinde herkesi sahneye davet ediyorum. Kedim Bao'yu da getirebilseydim. Çimlerde dans etmeyi çok severdi.
Buraları totemlemem lazım.
Aa, tada! 20 dilde şarkı söylüyorum. Hem korkutucu hem heyecanlı. Kendim başka sanatçılarla karşılaştırma. Onlara bağla.
Bitirmemiz lazım bu oyunu. Bitmez ki.
Dikkatli dinleyin.
Topu alabiliriz.
Gördüğüm bazı dansçılar öyle bir dans ediyor ki. Eşlik eden
Şuraya.
müzik yok olmaz.
Ben direkt kuleden yürüyeceğim. Yapacak bir şeyim yok.
Buzdoğan. Tempo! Şarkılarım hem tatlı hem tuzludur.
Tamam, Şurelia'yı da aldım. Okey. Rylai ve Aytaş'ı galiba. Bunun son eşyası. Yo, bir tane şey alamıyorum.
Yükselmelisin, kalbini o raftan indirmelisin. Başkalarından önce kendini
Ağır yarayı satmam gerekmez. Satamam ağır yarayı. Aytaş'ı alırız o zaman.
Ultimi beklemeleri lazım.
Liseden sonra ne yapacağımı bilemedim.
Şuraya it ya.
Müzik bana yol gösterdi. Huzurlu bir parça.
Neyse bitirdik. Güzel Sylas taşıdı. Ustalığa çıktık galiba arkadaşlar. Çıkartması lazım beni. Balık bir LP olacağız muhtemelen. Sylas'a verdim, sakin kaldı. Güzel oynadı. Aynen ustalığa çıktığımız maç bu da. Sylas S kazanmış. İki kere çıktım yanlışlıkla. Profile gel. Profile gel. Karşılaşmalar. Grafiğe bakayım. Neredeyse Darius kadar yapmışım. Vurmuşum. Yapılan iyileştirme. Kaldırdılar mı lan bunu? Yapılan iyileştirme nerede? Hı. Şunu kaldır. Sylas'a bak 8K. Ya arkadaşlar aslında TF'lerde güçlü oluyor. Güçlü olur yani. Bayağı da bir iş yaptığımı düşünüyorum ben öyle de. Seraphine oynarım bu sezon birkaç tane. Dediğim gibi video hoşunuza gittiyse beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Yorumlar kısmına da oynamamı istediğiniz karakterler varsa yazabilirsiniz. Güzel. Yani size istediğiniz karakterleri oynamaya çalışırım. Sizi seviyorum. Teşekkür ederim desteğiniz için. Görüşmek üzere.